Ha.
Allah konuşamamışız. Lan sen neredesin? Ha?
Abla ben kedi.
Yok. <laughs> Ne lanet gibi yok olsun.
Anne çok tatlı buradaki kedi.
Bir git. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok tatlı kedi.
Biz abla kardeş dönercilik yaptık. Abla kardeş.
Ay çok tatlı.
Alya ve Elif kardeşlik dönercilik yaptık.
Ala kediye bakıyorum ama kedi ayıyacak şimdi.
Ha, bir şey olmaz.
Ay.
Kedinin üstünden geçsin. Kedinin üstünden geçken geziyor. Aa yok. Şey, herhalde geçemiyorum.
Babamın karımdan geçtim.
Anne gelsene, nereye gidiyor? Bak dönercik burada.
Nereye gidiyorum?
Gel gel hadi gel. Ben açacağım önce, görsün.
Lan!
Ben açmak istiyorum.
Ben açmak istiyorum.
Gel işte, ikimiz aynı anda açacak.
Kapıyı ben açacaktım.
Özür dilerim ama kimse aynı anda açtı.
Kapıyı da bana. Bırak kapıyı ben kapatayım.
Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk.
Aklım gitti. Sen bir içeri geçsene. Sen ne yapıyorsun ha? Kapıyı mı kapattın?
Let's start with the basics.
Kapıyı kapattım.
Step 1. Turn.
Kamerada bakıyorum.
Great!
Kameraya sen bakma ya.
Now open the window. Let everyone know you're ready.
Kameralardan çık. Şu an arka alakası şeye bakıyorsun.
Ben bir tane daha diyeceğim kendime.
Ben her şeyi okuyabilirim.
Ben saate bakıyorum ben. Saat olmasını bekliyorum.
Before serving, be sure to read the safety rules.
Tamam. Ben de bunu bakayım.
They're super friendly, just like we are. And while you wait, feel free to watch TV or listen to the radio.
Anladım. Saat 2 olunca dükkanı kapatacağız. Hani böyle ağzı kocaman birisi gelirse de onu sadece soda vereceğiz.
Music keeps the mood up. Friendly reminder, don't look into their eyes.
Fotoğrafları gözüküyor.
Ben de bu iki olmasını bekliyorum zaten.
It's more fun that way. Have a wonderful shift.
Ay bekleme anne ya, çok kötü.
Smile, serve, and everything will be just perfect.
Sen ne demeyeceksin hem?
Ben saatim nece
They're already on their
Sen
geç.
way.
de küçük çocuksun, nereden bileceksin?
Bu ben saatimden nece geçtim bilmiyorum ama neyse.
Ya gel birlikte tanışak işte.
Neyse.
Ay hiç kimse de gelmiyor ha.
Tamam.
Erken açtık herhalde. Keşke sabah açsaydık.
O kedi ben araba geçti.
Aa araba geçti ama saat 2 değil ki.
Dede geldi dede.
Two shawarma.
Dede.
Konuşuyor.
Ah.
Got it.
Bir dur ya, bir sus. Bir dur, bir dur. Hep sen konuştun ha.
Allah, bak kim var. Kameralarda sen de bak bakayım.
Kameradan bakamıyorum ki, çekecek.
İçime geçmişsin, kamerada gözüküyor. <laughs> Ay gördün mü? Birisi var.
Evet, arkasında biri vardı, arkasında biri var mı diye bakıyorum.
Var baksana.
Evet.
Çıkaya bak, en üstte basıyorsun buradaki. Bas bakayım öğren. Heh.
Dur bir dakika.
Buna yok. Gidin.
Bakacağım, bakacağım.
Gidin. Heh.
Bakacağım. Bak dur bir dakika. Bakacağım
Two shawarma I was about to order and you slammed the window?
arkasında biri var mı diye.
Unbelievable.
Vardı ya ya. Ama sadece şeyde gözüküyor kamerada. Çok belki. Ya ben de öyle diyorum ama belki kamerada sadece gözükmüyordur. Ha, neye bastın? Ne ya? Neye bakma.
Buna baktım. Göster.
Tamam.
Neyse. Abi biçimi. Ama ben içeriden geliyorum diye kameradan baktım sana diyorum diye.
Hadi ya kameradan bakalım ya. Bildiğin dükkanı aç diyecektim.
Ama bir tane içen gelmiş.
Allah, onu da bekletiyoruz, yazık oldu.
Bana
Kameradan bir çık çocuğum.
açayım.
Allah, bu ne?
Allah!
Bana nasıl gözüktüğüne bak.
Benimkinde ne gözüktüğüne var.
O ne? Oyuna bir şey olmuş. Ay arkasında ikisi de var. Bana böyle gözüküyor.
Ama ne ya? Ama ben de bunu vermeyeceğim.
Dur. Bak bakayım. Arkasında ikisi var. Onu da ay, şey oyundan çıktık.
Güzel.
Git.
Ne?
Bu oyunu benimki daha çok korkunç. Görüyorsunuz değil mi?
I was literally standing here.
İnternetim çekmiyor nerede?
You slammed the window.
Arkadaşlar ben videoyu donduracağım. Aleykinden izlersiniz.
Abi de gitti.
İkisi kaldı. Ay ikisi diyorum. İkiz, ikiz.
Ne kaldı?
Arkadaşlar videoyu donduracağım. Oyundan çıkacağım. Bir daha gireceğim.
O kadar ben de artık burada gideyim.
Tamam videoyu donduralım o zaman. Arkadaşlar bir daha geldik burada.
Evet arkadaşlar, ablam orada, ben gidiyorum şimdi.
Arkadaşlar internetim çekmemişti. Ben korktum vallahi karakterle böyle görmek. Vallahi beni çok korkuttu.
Ben de
Dur ben dışarıda bekleyeceğim. Kapıyı aç.
kapıyı aç.
Ya da sen bilmezsin, dur geleyim. Cüce.
Kapıyı ben açacağım.
Ya.
Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk.
Sadece sen mi açtın?
Let's start with the basics. Step 1, turn on the grill. Customers just love their shawarma hot.
Anladım, bunu almama gerek yok gerçekten ha. Neyse de yine alalım.
Hayır, basın açacağım.
Üstten önce bunu basman lazım. Buna bastıktan sonra bunu basacaksın.
Great! Now open the window.
Sen bas.
Before serving, be sure to read the safety rules.
Ben de buna bakıyorum.
They're super friendly, just like we are.
Basılı tuşa ha.
And while you wait, feel free to watch TV or listen to the radio.
Adam sus da ben bunu okuyacağım da.
Music keeps the mood up. Friendly reminder, don't look
Ben kamerana bakacağım.
Ay kamerada şu an bakma zaten gözüküyor ya.
into their eyes. It's more fun that way. Have a wonderful shift.
Ama bir tane bomba bir tane var.
Smile, serve, and everything will be just perfect.
Aa, yok öyle bir şey yok.
They're already on their way.
Öyle bir şey yok.
Ben oradaki kedinin yerine gidiyorum. Çok tatlı.
Oha burası azıcık kırmızı gözüküyor, çok mu?
Benim kedi öyle değil benim kedi.
Aa seninki de öyle ama yabancı.
Ama
Konuşamadım arkadaşlar.
ve de öyle diyor arkadaşlar. Onu da buraya geçiyorum.
Koş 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 koş.
Arkadaşlar ben o kedinin yanına gidiyorum.
Koş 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 koş.
Ben o kedinin yanına gidiyorum.
Ay gitme ya şimdi boş boşuna. Belki o kedi doymuşsa.
Ne?
Belki o kedi doymuşsa.
Ne?
Belki o dur. Belki o kedi doymuşsa.
O kedi olmuş mu?
Doymuş ya Allah'ım. Ama bilmiyorsun herhalde.
Bilmiyorum.
Gelmiyor. Beni görünce gelmiyorlar. Beni sevmiyor.
Alacağım birazcık bana. Alacağım buraya çıkarım. Tamam buraya çıkarım.
Pis oldu mu çocuk? Pis oldu mu çocuk? Pis oldu.
Ali ne oldu? Ne oldu?
Ne duydun mu?
Az önce ödüm koptu.
Vay. Oo, hemen insana mı döndünüz?
Allah! Allah!
İnsan mı?
Allah ne koyuyor? Oturuyor çığlık sık.
Ha?
Allah! Allah! Ay bunu gördün mü?
Ne oldu?
Elim titriyor.
Evet gördüm.
Video çekiyor musun?
Evet.
Evet ikimiz de aynı anda bir çekiyoruz.
Bana sakın küfür etme video çekerken.
O anne aklım gitti. Sen görmüş. Beni hiç kimse sevmiyor. Hiç gelmiyor.
Ama bak burada ne çıktı?
Bakayım. Evet cam var.
Yaratık bu yaratık.
Hoş geldin.
Canavar yaratık.
Yarattık mı? Ya sen yaratığını öğrendin, ben bile söylemiyorum. Yaratığı nasıl söyleyemiyorum.
Yaratık, yaratık, yaratık.
Bu arada bardak var oradaki kişi gördün mü? Nasıl aklım gitti.
Gördüm. Ben senin tabletin bakarak gördüm. Ne çekil?
Nasıl çocuk? Lavaş da boş geldi.
Tamam. Bir önce döne. Ben döne yapayım, sen lavaş al.
Siz ikiniz aynı yerde mi çalışıyorsunuz?
Haha, aynı yerde taşmak zorundayız. Üstten taşmak zorunda değiliz de biz ikili seçtik.
Hmm.
Ay sen de git onu al. Azıcık daha yaklaşman lazım çocuk.
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki.
Oldu mu?
Heh, aldım. Abi koymamışsın. Boş. Ne oldu?
Sevdim. Sevdim de sevdim sevdim. Dondu dondu.
Arkadaşlar Ali azıcık ağladı. Aa, abi ses çıkıp abi bekleyebiliriz sana ne? Ayı seni birisi geliyor mu diye bak, hiç kimse gelmiyor.
Lavada yerleşti yazıyor.
Dur bir dakika.
Dondu bekleyeceksiniz.
Her şeyde eklememize zaten söylüyor ki bak okta gösteriyor.
Yazı da yazıyor da o yüzden.
Ay.
Allah! Anne bir sürekli ne çıkıyor böyle seslerden? Gıcık oldum.
Abla çekeyim mi ki?
Bu hiç kimse yok ya da halalete vereceğiz bu yemeği. Alın halalet hanım. Halalet yok. Erkek mi de halalet?
Bir şey unutmuşum ha.
Ne?
Allah Allah yazıyor. Bir bak yeşil yanan bir şey var mı?
Yok, hiç yok.
Dur kamerada hayalet var mı diye bakıyorum.
Evet.
Hiçbir şey gözükmüyor kameradan.
Herhalde insan gitti. Şimdi bunu kime verecek? Bütün birisi gelsin.
Bir şey unutmuşsun.
Ne?
Yazıyor bir şey unuttum yazıyor.
Bir şey unuttum.
Onun üzerine bas, ne unutmuşsun.
Ne?
Göstermiyor mu?
He. Ha arkadaş, bir tane insan gelmesi lazım. Ama onu kaçırmışız, gitmiş. Çok bekledim.
Vermeyi unutmuşsun. Ver diyor.
Verme.
Hmm.
Ama kime vereceğiz? Sıkıntı yok ki. Ali git bakayım sana verebiliyor muyum? Ya da sen bana ver, dur. Arkadaşlar böyle bir şey denersek olursa siz de yapabilirsiniz. Ver. Hadi bekliyorum.
Benim yok ki.
Yine mi olmuyor? Lütfen birisi gelsin. Dur. Birisi. Oo, orada camı mı?
İçine bir şey koymayı unutmuşsun o yüzden.
Ne?
Ne bileyim bileyim.
Ama ver diyor yani.
Ver diyor. Evet, ver yazıyor.
Ver diyor ver.
Bana ver.
Aa, alırsan kendinkini ver ya. Kendini kendinkini ver.
Dur şuna bak şuna. Al bunu.
Annem anlar.
Anne dur kamerada.
Koymak mı?
Kameralar hiç kimse yok hala.
Bana da kamerada bütün de yok. <laughs> Ama sen görüyorum.
Bir şey vermeyi unutmuşsunuz. Bir şey koymayı unutmuşsun.
Ya insan gitti işte.
He?
İnsan gitti. Yo, ben bu çiçekleri almayı mı unuttuk yoksa? Aa, unutmuşuz herhalde. Vek.
Here's your shawarma still hot.
Halaleti verdik valla. Halalet diye bir şey varmış, gördük mü?
Finally, some warmth. You saved my night.
Oyunda var. Oyunda hiç kimse gözükmüyor. Sende de mi gözükmüyor orada?
Hı.
Evet. Bak abla.
Az önce beyaz birisi gitti. Yani halalet var.
Hani
Halalette bir arkadaşlar, halalette bir insanmış, gördün mü?
Arkadaşlar ben burada çok yoruldum. Burada bir şey çıkmıyor artık.
Saat 1 ama 2 olması lazım. Saat 1 ama.
Tamam, 2'de mi bitirecekler?
One shawarma.
Hayır 2'de.
Bir sosis lütfen ve acele etme.
Abla bir tane can geldi.
Everything will go slow today.
Çabuk acele edelim Alya.
Her şey bugün yavaş
Like my brain
Abla can
gider.
is slow.
geldi. Can yap, can yap.
Beynim yüzüyor
Ben yapmak
Just give me the warm one.
gibi
istemiyorum.
Tamam.
Hemen sıcak olanı ver diyor sana. Sosis verecek misin?
Ay bir şey söyle. 2 saat 2 olmadan çabuk vermeliyiz Alya, çabuk. Saat 2 olacak yoksa.
Abla sen
Sosis verecek misin?
Ne? Allah!
Allah.
Tamam mı?
İnsan öldü.
Korkuyorsun oynama.
İnsan öldü.
Ay ben oynayacağım. Ben korkak değilim. Ali bile korkmuyor.
Nerede bir nerede adam uyumak için uyuyakalmış.
Adam içeri bakıyor. <laughs>
Nerede adam uyuyakalmış.
<laughs> Ne oldu diye içeri bakıyor.
Nerede uyuyakalmış. Adam bak tamam.
Beyni yüzüyor gibi dedi. Yüzmüş beyni.
Ana bak yatak çıktı.
Beynim yüzmüş.
Ana bak. Ana bak. Minnacık bir yatak çıktı.
Here's your shawarma, sir.
Alın.
Enjoy.
Tamam.
Nice.
Buna vardı bu yatak.
Saat 2 oldu mu?
Better.
Hayır saat 2. Dükkanı kapat.
I can finally think straight.
Tamam sen kapanmak istiyorum.
Ay dükkandan çık, dükkandan.
Tamam çıkıyorum.
Hadi dükkandan çık. Açtım kapıyı, çabuk çık.
Çıkmazsanız ne olacak?
Araba geliyor. Bakma Ali, sakın bakma, gel. Bakma.
Niye?
Arabaya bakarsak ölüyoruz işte. Gel Ali, yanında dur.
Anne neredesin?
Ay dur, oraya bakma, yola bakma Ali.
Ama bakın biriniz bakın nasıl oluyor diye.
Hayır ölüyoruz işte.
Bir kere bakın ama merak ettim.
Ay vallahi ölüyoruz. Ben bir kere oynamıştım. Vallahi öldüm. Ali'den gizli oynamıştım. Ali'den gizli değil ki, Ali uyarken oynamıştım. Ne?
Denizlerin bakın ne oluyor.
Burada ayağım ağrıyor.
E ne oldu? Ne zaman başlayacaksınız?
Araba gelecek işte. Gelmiyor.
Şimdi ışığı kapatınız belki.
Işığı kapattık.
Bakın.
Aa korkuyorum.
Ben de korkak değil. Ama ben bakayım.
Ay dur. Araba gelir. Araba gelmiyor ki. Gelmesi lazım.
Bence kapıyı açık açık.
Öyle yazıyordu. Ali öyle yazmıyor mu? Ben yanlış mı okudum?
Bak bakın ben bunu yaşıyorum. Araba dörttü geçiyor bana.
Ali ben seni buluyorum. Ha.
Araba dörttü geçiyor. <laughs>
Ha, öyle yazmıyor.
Artık
Saat 2 değil mi? Dükkanın içine bir daha gireyim dur. Bekle, sakin ol. Işığını mı kapatmış? Yok kapatmıyor. Bakayım saat 2 mi hala?
Ama dur dakika.
2 birazdan araba gelecek işte.
O yaratığa baksın o yaratığa.
Ne?
O yaratık var bilmişti.
Hayır.
İki çıkıyor.
Aa, bakma. Gelecek birazdan ya. Hadi çok hızlı olduk belki.
Belki çok kötü oldu kadar.
Oraya bakma. Belki gelecek bir araba sesi olması lazım. Öyle yazıyordu oynarken ilk başta.
Ben
Saat 2 olunca kaçın işte. Yoksa ben mi yanlış okudum?
gitme.
Selamünaleyküm bir... Allah! Ha, bir müşteri daha gelmiş. Ona vermeden olmuyormuş. Gel. Dur ben vereyim, sen orada kal. O da bizi bekliyor.
Ben korkuyorum ama. Ben burada kalmakla korkuyorum ben burada.
Tamam.
Ay artık büyümüş mü?
Ne?
Büyümüş mü artık?
Azıcık. Açılmıyor.
Adam öyle ben gideceğim, trene gideceğim. Korkuyorum.
Dur şimdi mi açacağım? Hayır açılmıyor. Herhalde kapalı vereceğiz.
Ben
Yok kapalı da olmuyor ki. O zaman gerçekten dışarı çıkıp beklememiz lazım.
trene
Bir şey oldu ya. İlla bir şey yapmamı söylüyor. Saat hala 2. Bak bak böyle böyle yazmıyor mu? Bak aynı. Ay, gözlerim bozacak. Aynısı işte. Ama yani o kişi dükkanı açamıyorum şimdi de. Gidin.
Ay milk.
Anne, bana mı vardı?
Milk.
Ala yine bir şey oldu. Oyunu bozduk. Yanlışlıkla. Öyle deme. Özür dileriz ama dükkanımız kapalı. Üstten oyunu bozduk yanlışlıkla. Beyefendi dükkanımız kapalı. Üstten oyunu bozduk. Allah ne ısırıyorsun dükkanı?
Allah.
Yiyor. <laughs> Dükkanı yiyor.
Adam yiyor bu.
Ah Ali. Koyayım mı sana muzu?
Ben çok ama sevmedim ya.
Dükkanı yiyor anne bu. Allah. Dükkanı yemeğe taşıyor.
Kim?
Dükkanı bu adam yemeğe taşıyor. Yemeğin dükkanı lütfen gidelim oyunu bozduk yanlışlıkla lütfen. Lütfen.
Bu bir şey mi gitti abla? Dükkanın içinde.
Aa küsüyor.
Sen.
Alya kollarını açtı, bir şey olacak.
Kullarımın çaydığında gitme diye diyorsun. <laughs>
Anne, ben acaba ben bu kötü ama gidemiyorum.
Onu da ye, bunu da ye. İki tane veriyorum sana.
Dedi.
Kötü yerlerini al dedin ya, kötü yerini alayım ben. Heh, ikisi de Oraya koyma, oraya koyma.
Alya ya alakasız.
Ye.
Oyunu bozdum. Saç olduk diye kaçalım ama dedim.
Ye oku. Bunu da ye, tamam mı? Bunu ye.
Kapatak ya da. Korktum.
Buraya koyayım.
Macak olacak.
Tamam, burada dursun, masada kirlenmesin.
Açtırmıyor ki. Açsa şaşacağım.
Tamam açalım. Aç. Aç.
Yani arkadaşlar yanlışlıkla oyunu bozduk herhalde.
Ve yanlış yaptık diyor. Yoksa canavar büyümüş. Şu an kalbim de benim bitiyor.
Abla ben
Oyunu bozduk.
de olduğu yerde saklanıyorum. Orada ne saklanacağım ben?
Ay oyunu bozduk yanlışlıkla lütfen.
Oyundan çıkıp bir daha girip oynuyorum.
Ay lütfen gidiyor, oyunu bozduk, oyunu bozduk, oyunu bozduk. Anlamıyor musunuz? Oyun nasıl oynamaya başladı? Oyun bozulabiliyormuş. Oyunu bozan hepsi bak kişi yerde biz aldık. <laughs> Saat 2 olunca hemen kaçmak. <laughs> Oyunu bozduk.
Abla bir şey söyleyeyim mi?
Ya adam da gitsin ama.
Abla bir şey söyleyeyim mi? Oyundan çıkıp bir daha girecek.
Ben de öyle yapabilirsem ama yok ya, adam gitmiyor. Saat 2 olunca hemen kaçtık üstten, oyunu bozduk. Allah ay seni canavar sandım, kalbim gidiyor. Hiç kimse yok.
Benim canım bana yiyeceğim.
Ay gerçekten oyunu bozmuş arkadaşlar.
Ama ben de oyundan çıkıp daha gireyim.
Öyle yapalım da. Çok korkuyorum. Sürekli oyundan çıkıp gideceğiz biz.
Evet.
Ya sürekli bozarsak. Hem de arkadaşlar akşam oynuyoruz bildiğiniz gibi. O yüzden daha çok korkuyorum. Akşam nasıl uyuyacağım bilmiyorum. Kalbim gidiyor.
Ben akşam ne uyuyacağım bilmiyorum ama
Hem de bu videoyu çekiyorum ve küçüğüm daha. Nasıl korkmayayım? Oli benden küçük mesela.
ben hiç korkmuyorum.
Oli benden küçük ama sen nasıl korkmuyorsun ya? Gıcıklık gerçekten. Onu kıskandım mesela.
Hiç korkuyor mu bu yıl?
Çok korkunç.
Artık o artık hiç korkutucu çıkıyor.
Evet tamam, yaratıktan ben de korkmuyorum ama bildiğin araba geliyor diye hemen çıkmakta çıkamazsak ölürüz diye <laughs> korkuyorum dükkanı hemen kapatmaktan. Sen hep orada kal, tamam mı? Ben yapacağım, tamam mı sürekli? Yapamazsam ne olacak ben de bilmiyorum. Abi lütfen gider misiniz? Siz gidince belki olacak. Hadi lütfen. Oyunu bozduk arkadaşlar. Oyundan çıkıp bir daha gireceğiz.
Evet arkadaşlar.
Sonra videoyu donduruyoruz.
Evet. Arkadaşlar ben mutluyum.
Aa benim video dondurma şeyim kaçıyor benden. Kaçmasana ha.
<laughs>
Arkadaşlar yeni video açtık. Oyunu 100 kere bozduk. 2 kere bozduk onu değil mi Alya?
Evet.
Ben bir kere çıkmıştık şey oldu diye. Şimdi şey oldu diye çıkıyoruz. Neydi? Unuttum dur. Hatırlamaya çalışacağım. Ha oyunu bozduk diye çıktık.
Kesin
Ya Alya bir kedi bırak çocuk.
Ay. Çok tatlı ama.
Artık ben <laughs> kedi yok sana.
Git. Sen bakacaktın şimdi. Neden mi acaba?
Kediye basacağım. Basamadım. Allah. Bastım bak.
Bakma. Bakma. Bana döveyim.
Dersin nerede kaçıyorum bay bay.
Evet abla bir boynu döner olmayacak mıydı? <laughs>
Versen o zaman ben dönerciye gidiyorum da.
Hadi abla kaldı. Abla kaldı.
Ben yanlış şeye gidiyorum. Ne tarafa gidiyorum?
Ya ben de gidiyorum.
Allah.
Arkandan takip ediyorum.
Duvara gidiyordum.
Ben kapıyı açacağım.
Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk.
Kapıyı ben kapatayım.
Let's start with the basics.
Aferin.
Güzel kapandın değil mi?
Step 1, turn on the grill. Customer. Great. Now open the window.
Arkadaşlar önce oyunu bozmuştuk. Şimdi bir daha giriyoruz.
Let everyone know you're ready.
İnşallah değil mi?
Ah!
Arkadan ben de açtım böyle.
Before serving, be sure to read the safety
Onu ben de açmıştım ya. Ne yapıyorsun?
Ben açtım.
rules. They're super friendly, just like we are.
Ha şey arkasındaki şey ben açmışım. Bir döner kesemedik Allah'ım.
Ama bu yüzden şu an hiç kimse yok. Kime vereceğim?
Ne yapayım? Kim? Ha.
And while you wait, feel free to watch TV or listen to the radio.
Arkadaşlar ayaklar bir
Music keeps the mood up. Friendly reminder, don't look into their
Bakın.
Kameraya bakma zaten gözüküyor Allah'ım ya.
eyes. It's more fun that way.
Ben sen görmeden neden kameraya bakıyorsun?
Have a wonderful shift. Smile, serve, and everything will be just perfect.
Ama ben şimdi ama önce araba
They're already on their way.
Tamam işte o değil. Saat 2 olmadı. Az önce orada bir şey mi var yoksa ben mi yanlış gördüm?
Evet.
O yerde bir şey vardı ama görmedim.
Ama burada çok büyük var benim elimde. Bak.
Evet. O ya o dükkanımız pis. O yüzden dükkanımız çok pis. Ana küçük birisi geldi.
One shawarma and soda.
Dur işte bakmamız lazım.
Aa, geldi.
Durun.
Long day?
Kesin kardeşimiz gelmiş.
Always.
Evet,
People stare, I know.
Evet Mustafa Efiş gelmiş.
gelmiş.
Hard not to when you look this good.
Gelmiş. Mustafa Epiş.
Tamam bir susun. Ben dönerciyim, her şeyi yapabilirim.
Understand total 200.
Gidin lütfen.
Card.
Mustafa Epiş.
Anladım nasıl yapacağımızı. Bize cevap vermeyin.
Mustafa Epiş.
Ben bir sus. Bu bizim Mustafa Fiş'e hiç benzemiyor.
Ay.
Ay bu çıkar mısın? Ben yapamıyorum.
Tamam çıkın buradan.
Kafandan hiçbir şey yapamıyorum. Kafanı çek.
<laughs> Nasıl gidiyor?
Kafana hiçbir şey yapamaz oldum.
Ablam abla saklanıyor.
Karışıklığı sever misin? Size karışıklığı yapıyorum.
Anne bu bücür gelmiş bücür. Bücürler gelmiş bücür çocuklar.
Sen de bücürsün öyle değil mi?
Ecem neyse. <laughs>
Azıcık çok bekletiyor.
Bu ben sana
Ha kola da mı istiyorsun yanında? Yoksa.
Evet yani.
Hop kapatalım.
Minnoş, minnoş, minnoş.
Here you go.
Alın.
Ay minnoş.
<laughs> Onu benim o kişiye verdiğim gözlük.
Thanks. People tend to get nervous around this.
Minnoş.
Ay bir konuşma çocuk.
Gosh happens all the
Minnoş minnoş. Ay bu daha çok cüce adama benziyor.
<laughs> Evet bence de cüce adam gitti. Ama gerçekten abla bu gitti. Farklı dışarıda farklı.
Gözlüğü mü? O gözlüğü. Ay o gözlüktü bu arada. Anladın.
Gördük mü? Ben de burada saklanıyorum.
Birisi geliyor mu diye bak.
Ben de burada saklanıyorum.
Neden oraya saklanıyorsun? Gitsene.
Anne bir kadın gelmiş geldik.
One melon, please.
Aynı sana benziyor.
That's 100.
Sen büyürsen böyle olacaksın bence.
Great, thanks. It already smells amazing.
Yukarı mı bakıyor? Ya. Yukarıda da bir şey yok. Yukarı bakıyormuş gibi.
Yukarıda kırmızı bir şey var.
Ay ya. Sen bir dövesim geldi. <laughs> Tamam bak böyle bir şey yok. İkisi falan da yok. Aa!
Ne?
Aa birlikte dans edelim hadi. <laughs>
Benimle hareket etmiyor mu? Bakayım kameradan bakacağım ben de.
Kamerayı da şey yaparsak mavi kamerayla mavi yaparsak altındakine basıyorsun onun.
Bir şey yapacağım.
Onun altındakine bak gördün mü? Bunu kovalım. Gov gov.
Mor. Go.
Hadi git.
Go. Nerede?
Hadi git Cem. Sev döner yok. Doğru mu bildik?
Çalışmadı.
Yoksa yanlış mı bildik?
Canavar çıkmadı.
You just shut the window on me? I'll remember that.
Yani canavar çıkmadığı için doğru benim için.
Yes! Bak gördün mü ben ne kadar iyi biliyorum. Birisi geliyor mu diye bakın kameralardan.
Hadi buyurun.
Burada birisi yok. Bakayım burada birisi var mı? Tamamlanmıyor ki. Tam burada birisi yok.
Marketi açsana. Ben sen göreceğim.
Tamam. Açayım biz kapatsamasınız. Tam açtım birisi geldi.
Two shawarma, no grill. Got it, 300.
E neden herkes her geldiği kişi buraya bakıp duruyor? Ne var burada?
Ana bir tane bir maymun maymunun altına baktım var orada. Baktım benim tabletime.
E tamam kameralardan mı baktın sen?
Evet.
E kafanı bir çek ben de bakacağım.
Tamam. Hiçbir şey yok, evet.
Evet adamcığım.
Size döner vereceğiz adamcığım.
Ah adamcığım. Yani
Size döner var değil mi?
ablam, abla dur bir dakika.
Dur ben alayım.
Kardeş döneyi çağıracağım.
Ay bir dur.
Ben adım çağıracağım ablam.
Abi sen aldığın için ben alamıyormuşum.
Evet.
Dur.
Tatlım, ben bunaydım ama.
Ay yani buradakinden koyacaksın. O bilsin burada var yani onu kesemiyorsun yani ben kesmiştim ilk başladığımızda. Önüme geç. Allah!
Allah!
Ay oyundan çıkarım. Beni bir.